Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kürk, kürklü ip ile hazırladığım bu güzel çantamın yapımını paylaşacağım. Ölçülerini vereyim ilk önce. yirmi sekiz santim genişliği, yirmi bir santim de yüksekliği. Çok hoş bir çanta oldu. Kışlık bir model oldu. Çantamın yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Ben de emeğimin karşılığını almak isterim. Zil butonuna basarsanız sezonun en yeni çantalarından oluşan videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi çantanın yapımına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bu kışlık çantamız için üçlü hazır kitimiz, kitim var. Bunu tuhafiyelerden temin edebilirsiniz. Şimdi içinde içinde iki adet kulp var. Bir tane kapama tokası var, çıt çıtlı. Bir de tabanımız var arkadaşlar. E, Tabanımızın ölçüsünü e, öncelikle vereyim. Tabanımın eni yirmi bir santim. Yüksekliğine bakalım. Yüksekliği de on bir santim. E, Bu kit için arkadaşlar ben e, bu renk tercih ettim. Elimde e, böyle bir kürklü ipim vardı. Bir de ona uygun e, çok birebir yakışan bir e, kalın tüy, yünlü bir ipim var. Bu da e, sünmeyen e, yünlü bir ip. Bu ikisini değerlendirmek istedim arkadaşlar. E, Taban için üç numara tığ kullanacağım. üç numara. E, duvar kısmı için de üç buçuk numara tığ kullanacağım arkadaşlar. Şimdi önce tabanı için üç numara tığımı alıyorum.
Tabanımın ön yüzü burası, arka yüzü de burası arkadaşlar. Şimdi ön yüzünden ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tam orta noktasından, yani şu köşelerinden baz alıp orta noktasından batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı noktaya batıp bir sık iğne daha yapıyorum arkadaşlar. Yanındaki boşluğa yine iki tane, yanındaki boşluğa yine iki tane, bir, iki. Ee, bu arada bu arkadaki ipi de birlikte örüyoruz. bir, iki. Şimdi burada tam e, köşeye geldik. Yani dönüş kısmının olacağı yere geldik. Burada üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç. Şimdi yine ikişerli sık iğnelerime devam ediyorum. bir, iki, bir, iki. Bu köşe kısımlar üçer tane, diğer kalan boşluklara ikişer tane sık iğne yaparak tabanımı tamamlayacağım. Evet, başladığım noktaya geldim. Ee, şimdi buradan ilmek kaydırmayla tamamlıyorum. İlmeğimi kaydırdım. Bitti. Şimdi ne yaptık bakalım arkadaşlar. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu köşedeki altı noktaya ikişer, E, uçlardaki noktaya üçer tane e, sık iğne yaptım. Kalan noktalara yine ikişer tane, yine üçgen, e, tam böyle köşe dönecek kısma üçer tane yaptım. Yine burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikili kaldı. E, böylece tamamlamış olduk arkadaşlar. Toplamda seksen sekiz adet e, sık iğne oldu. Şimdi üç numara tığımı bırakıyorum. üç, üç buçuk numaralı tığıma geçiyorum ve e, diğer ipimle de birlikte e, örmeye devam edeceğim. Bu iki ipi birlikte yürüteceğim arkadaşlar. Biraz ipimi şöyle uzun bırakıyorum. Bunu yine alttan, arkadan öreceğim. Şimdi her bir başağın başına batarak yine sık iğne yapıyorum. Her birinin tepesine birer tane. Ee, bu arkadaki ipi de birlikte örüyoruz. Elimizi sıkı tutmayalım. Ee, hem taban hem de e, örgümüz e, büzüşmesin. O yüzden olabildiğince e, rahat bir şekilde zincirlerimizi çekelim. Bu şekilde her birine birer tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Toplamda seksen sekiz taneydi zincir sayımız. Evet. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum.
Birinci sıramı tamamladım. Başladığım noktaya geldim. Burada son sık iğneme de batıp yine bir sık iğne yapıyorum ve ikinci sıraya geçeceğim. Burada arkadaşlar tepeden baktığımda başakları çok net bir şekilde görüyorum. Gördüğüm ilk başağa batıp ilmek kaydırma yapıyorum. İkinci sıraya geçmiş oldum. Ee, sıra geçişlerini böyle yapıyoruz arkadaşlar. İlmek kaydırma yöntemiyle yapıyoruz. Şimdi devam ediyorum. Yine her bir başağa birer kere batıp sık iğne yapıyorum. Bu aşamada arkadaşlar duvar kısmını örer, örürken hiçbir artırma ya da eksiltme yapmadan çantamı istediğim boyuta kadar getireceğim. Devam ediyorum. Her birine birer tane sık iğne. Evet. İkinci sırayı da bu şekilde geçmiş oldum. İstediğim boyuta kadar öreceğim arkadaşlar. O aşamaya geldiğimde tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, çantamı istediğim boyuta kadar e, ördüm ve bu boyut benim için yeterli. Şimdi size ölçüsünü vereyim. Genişliği arkadaşlar yirmi sekiz santim. Yüksekliğine bakalım. Yüksekliği ise yirmi buçuk santim kadar arkadaşlar. Ee, iki tane kürklü ip kullanmıştım. Ondan kalan e, ip bu kadar. E, diğer arada kattığım ip de bu kadar kaldı. Yani e, iki tane kürklü ip, bir tane de kalın dokulu e, bir ipten e, bu kadar kalacak şekilde ip kullandım. Şimdi ipimi kesiyorum.
Ve buradan ipimi aşağı doğru içten yedireceğim. Ee, onu yok edeceğim orada. Şimdi kulplarını ve e, ağız kapamasını e, dikeceğim arkadaşlar. Bu şekilde iğne ile kulplarını dikeceğim. E, ölçülerek de yapabilirsiniz ya da e, benim gibi göz kararında da kulp yerlerini ayarlayabilirsiniz. Daha sonra da tokasını dikeceğim. Ağız tokasını. E, bu kısmından dikiliyor. Bu kısmında da çıt çıtı var. Bunu da sabitleyeceğim. Ben e, dediğim gibi dikme işlemlerini de bitirdikten sonra son halini e, tekrardan e, göstermek üzere geleceğim. Çantam bitti arkadaşlar. Bir günde örebileceğiniz harika bir kış sezonu çantası oldu. E, içi geniş, birçok e, malzemenin kolaylıkla sığabileceği bir büyüklükte. Bu şekilde. E, farklı renklerde de e, örebilirsiniz tabi. E, birçok e, renk alternatifi var. Yumuşacık e, bir çanta oldu. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.